İyi akşamlar değerli ve aziz Türkmeneli Televizyonu izleyenleri. Bir Müşteri Mikrofon programına hoş gelipsiz, safalar getiripsiz. Bir günde güzel tapmacalarımız var ve güzel atasözlerimiz var. Aynı zamanda tabak şirketi güzel armağanlarını dağıtacağı kalın bizimle. Merhaba gözüm.
Merhaba kardeş.
Gözüm, güzel bir tapmacamız var sorak senden.
Buyurun.
Tapmacamızdır hüt. İlden neçə yumurta doğar?
Hüt. İlden neçə yumurta doğar? Hüt. Yumurta doğmaz.
Be.
Balalar.
Vallahi taptı özün. Aferin. Eydi. Gel o bir tapmacaya.
Buyurun.
Öz tapmaca da ki bu.
Evet.
Ee, ne anladım sana?
Anlat.
E, koyduğum özü anla sonra. Pirinç nerede, pilav nerede?
Pirinç nerede, pilav nerede? Pirinç nerede, pilav nerede? Pilav pişip, pirinç pişmeyip.
E. Vallahi taptı özün.
Daha aferin sana.
Aferin sana. Tamam. Atasöz soram sana, ben soram sana, tamam öyle özün.
Buyurun.
İyiydi. Direkt gülü seven.
Gülü seven kopartmaz.
Yo.
Koklamaz.
Yo.
Gülü seven, gülü seven alar.
Koy ben diyeyim sana da. Yo. Direkt gülü seven tikenine katlanı.
Tikana katlanı tamam. Tamam.
Ey, bunun anlamı nedir, manası nedir?
Na, na. Yani da yani her şeyine, gül şeyden. Tikenine, batar özüne, yaralar özün geri dayansın.
Aynen. Ya veyli.
Ya böyle. Gördün? Gel, gel. Buyurun. Aldım o zaman, teslim aldım. Orta yer uzadı, hakkım yoktu.
Ne?
Bitişin orta yer o zaman gelirim daha. Bakın
Ben zaten bunun hakkından gelmirəm. Bak özü nasıl kaldı. Bak görsen üç rübə metrdir ama hakkından gelmirəm.
protein verir gözüne biraz belki, belki uzunlaşı.
Yo baba yo.
<laughs>
Gözüm, biz senden çok teşekkür ederiz.
Biz memnunuz.
Tabak şirketinde armağanını cana buyurdu.
Memnunuz. Allah rızıklarını versin. Allah çok etsin.
Çok teşekkür ederiz.
Hayatım.
Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Merhaba Hacıya.
Ehlen ve sehlen.
Ne desen?
Sağ ol. Elhamdülillah.
Allah razı olsun. Hacıya bizde pirinç var, pilav var. Ha, pirinç nerede, pilav nerede?
Pirinç pişmeyip, e, pilav, pilav pişipti.
Pişir. Çok doğru. Tabii değerli seyircilerimiz çoxu bunu bilmez. Yer e, gedirəm pirinç yeməyə. Öz pirinç deyil, öz pilav yeməyə gedirəm. Öz pirinç hələ bişməyib, pilav bişibdi. Hacıya, e, hüt, ildə neçə yumurta doğar?
Ne?
Hüt, ildə neçə yumurta doğar?
Bilmem.
Öz aslında hüt yumurta doğmaz. Bala doğar.
<laughs> Ha, yumurta olmaz, doğmağı.
Tamam. Ha doğru. Doğru. Hadi biz sana çok teşekkür ederiz. Güzel armağanımız var tabak şirketine. Bu armağanı verek sana. Buyur bu da armağanıdır.
Allah'a emanet.
Çok sağ olasın Hacı.
Çok memnunum, sağ olun.
Eyvallah, Allah razı olsun. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Merhaba.
Merhaba hayatım, başım üzerine, hoş geldin.
Gözüm necəsən?
Elhamdülillah ederim hayatım, sağ ol.
Gözüm güzel tapmacamız var soraq səndən. Tapmacamızdır hüt. İldə neçə yumurta doğar?
Hüt bala da var.
Bəli.
Bala da var, yumurta ham da balık yumurta da var.
Vallahi doğru taptı. Aferin sana. Benim belki çarşıdan bak saç saçmadı.
Başım üzerine hayatım.
Baş orası. Eydi. Bizde pirinç var, pilav var. Tamam.
Bəli.
Pirinç nerede, pilav nerede?
Biz Türkmen pilav diyarıq.
E?
Pirinç bilmem daha ona deyirlər pirinç.
E, pilavı düşmanlar diyer, e, pirinci de düşmanlar diyer, tamam? Yok. Koyma aç. Pirinç hele pişmeyip. Pilav pişenden sonra pilav olur.
Pilav ha.
Tamam.
Tamam hali var.
Gözüm, biz sana çok teşekkür ederiz.
Başım üzerine.
Güzel armağanımız tabak şirketinden Cenab-ı Irak'ın özün.
Hali var olasın, sağ olasın. Başım üzerine sağ ol.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Güzel tapmacamız var sorak senden. Tapmacamız da hüt. Hüt bilirsen nerede? İldə neçə yumurta doğar?
Doğmaz.
Bə. Bala doğar ha?
Ha.
Aferin. Balayı taptı. Eydi. Eydi. Missi. Geldi dağları başına. Missi. Niçin rakamın gider? Bilmirsən? Eydi. Bizde pirinç var, pilav var, tamam? Pirinç nerede, pilav nerede?
Belə o sükkər maldır.
Sükkar malıdır. Yani şeker malı değil. Sükkar malıdır.
Hı. Sükkər olan ki.
Sükkar olansı. Yani şeker olansı değil.
Bəli, aynen öyle.
Aynen. <laughs> E, ve pirinç
Benim yemek maldı ihtiyacı.
yani pilavı yan şekeri var. Pirinci yan şekeri yoktu. Aferin sana. Bak bunu bilmirdik ha. Aferin sana. Biz sana, sana çok teşekkür ederiz.
Hayatım, gözüm.
Gözüm nerede be Ali? Ha bu sükkar malıdır. Tamam. Bunu koy bir yana. Hatta sonra peçete de neydi? Gözüm biz sana çok teşekkür ederiz.
Sağ olasın, hayat.
Hayatım. Güzel armağanımız attı bak şirketi bunu Cenab-ı Irak'ın.
Sağ olasın. Allah razı olsun sizden.
Senden de hayatım. Şereflendim. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Merhaba.
مراحب.
Merhaba. Necəsən?
أيوه.
Niş niş tebziriyet bir merhaba bastı. Tamam. Hayatım güzel tapmacamız var sorak senden. Tapmacamızdır. Hüt. Görüpsün hüt tamam. Hüt ildə neçə yumurta doğar?
Hmm, İki.
Ki? Yani altı ayda bir yumurta doğar. Neçənsən sen?
Altı.
Ne?
İşte.
Ha, dayı. Mayın mayın hələ mayın hələ oxumayıblar. Hütü. Hayat, hüt yumurta doğmaz, hüt bala doğar. <laughs> Tamam. İyiydi. Pirinç yesen. Tamam. Pilav da yesen, tamam. İyiydi. Pirinç nerede, pilav nerede?
Aynen.
Yok, farkı var.
Pirinç.
E?
Pirinçti.
E, pilav da pilav da.
Ya.
Aferin.
Tamam.
İyi taptı. <laughs> Hayatım, biz sana çok teşekkür ederiz. Güzel armağanımız var tabak şirketinde, bunu verek sana.
E, memnun.
Biz memnun hayatım.
Sağ ol.
Allah saklasın seni. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Abla merhaba.
Əhlən və səhlən.
Necəsən?
Sən iyisən?
Sen iyisən?
Mən iyiyəm.
Ben deyim hayatım. Ablam güzel tapmacamız var sorak senden. Tapmacamızdır. Hüt. İldə neçə yumurta doğar?
Hüt necə doğar? Qulaqları küçükdü. Doğmaz, bala doğar.
Vallahi taptı. Barvadlar hakkına kimse gelmiyor Kur'an hakkı. Eydi abla. Pirinç nerede, pilav nerede?
Pirinç pişmeyipti.
E.
O pişi <laughs> pilav pişipti. Tamam.
Vallahi doğru. Vallahi taptı özün. Aferin sana ablam.
Bəs ben bunun kaşarından mesela istəyirəm. Bir güzel şarkı, bir güzel səsudən.
Şarkı.
Bilmem güzel.
Ya oğlu çağırmayayım mesela.
Yok olmaz. Xatirimcə. Ma arvad kadınlarca hediye ver.
Koy çağırabilirsin. Yıllar vardır biz seninle bakışarak konuşuruz. Sevdalanmış kalbimizle rüyalarda buluşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz. Aşk gülümüz solsa bile, gözümüz yaş dolsa bile, zaman geçmiş olsa bile rüyalarda buluşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz.
Sağ ol, çok sağ ol. Teşekkür ederim. Ee, Kanatuzdan da daimen destekler böyle şeylere Ramazan günlerinde. Yani münasebe güzeldi. İnşallah e, tabak şirketinden biz çok memnunuz. Bu güzel hediyeleri verir, tercih ederler kadını hatta kimden yemek yesinler sizi için.
Ay belece. Ablam biz sizden çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Tabak şirketinin, şirketinde güzel bir armağanımız var dedi Ali.
Sağ olasın. Gedim yemek yedim. Bir güzel yemek. Bəs velev mən yalğızam, qaydı yoxdur. Yerəmdə məmnun olam öllərinin xeyrinə, sizi də xeyir olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Merhaba.
Əhlən və səhlən baba.
Abla necəsən?
Sağ ol həyatım, siz necəsiz?
Allah razı olsun, biz de iyiyiz. Ablam güzel tapmacamız var sorak senden. Tapmacamızdır hüt. İldə neçə yumurta doğar?
Qurban olum, hütar da doğar yumurta xeyir. <laughs> Xeyir bala doğar.
Belə, çox doğru. İstədi çaşırdağın. İyiydi.
Hatun bizde pirinç var, pilav var.
Bəli.
Pirinç nerede, pilav nerede?
E, pirinç şeydi, kuru kağıdı pişmeyipti. Pilav pişene kağıdı. Pilav diyoruz özüne.
Vallahi çok doğru. Aferin sana. Hatun Cenab-ı güzel tabakın armağanı var, onu verek sana. Çok teşekkür ederim sana.
Çok memnun, sağ olasınız. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Eyvallah. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Merhaba.
Merhaba.
Ne diyorsun?
İyiyim, sağ olasın.
Ne yedi?
Vallahi gülmağım ya.
Geldi. Gülmeye geldi.
Ha?
Gönder özün gelmesin. Bu gelmedi.
Ne var? Ha?
Bu gelmedi.
Yo. Ha.
Ne var ne kadar?
Vallahi elhamdülillah, sen iyisin?
Sen ne diyorsun?
Vallahi iyiyim elhamdülillah, sağ ol.
Hamdolsun. Gözüm güzel tapmacamız var sorak senden. Tapmacamızdır hüt. Hüt. İlde ne yumurta doğar?
Ben ne bileyim.
Yok baba yok.
Vallahi.
Yani bak düşün say yani bak ilde ne yumurta doğar.
Dört, üç.
Dört, üç.
Ha?
Biraz hatırım say.
Şey olunca. Ha?
Bunun zadı.
Ha?
Bir yan bir yan.
Üç.
Bilmiyorum ben sana soram.
Üç, üç. Üç, bir ne? Vallahi.
Bir.
Deli oğlum, onlar değil onu üç sen <laughs> diyor.
Ben, ben ağzım ben ağzım sıraş sıraşmışım ben.
Bana bak sonra sana cevap sah.
Ya sana bakmayayım. Yallah.
Ben ben.
E ben niye dedim? Ben niye?
Bak sana sah ya galat bir sana.
Sah yok galat.
Ha? Ki?
La bunlara bakma Kur'an deli ettir ben de sende.
Eh sana bak. Eh.
Bundan vazgeç.
Ha. Ha ayrı şey.
Bundan vazgeç. Ha. Ee, sen pirinç yesen?
Ben nece?
E, pilav da yesen?
Ha.
Bana karışıyor. Maşallah maşallah. İyiydi. Pirinç nerede, pilav nerede?
Aynen.
Nasıl aynen?
O Türkçe bu bizim şeyimiz ha.
Yo baba yo.
Vallahi.
Gözüm. Biz senden çok teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Sen pirinç yemeğe devam ele. İyiydi.
Ha, ben nece?
Pirinci ye, pilav da ye.
Ha ha.
İyiydi.
İkisini de.
Aferin.
Sağ ol. Sağ ol. Ha.
Ne kuddadı?
Ha.
Kur'an hakkı bir kuddadı. Hiç gösterci yoktu. Allah bayramı sağ olsun.
Sağ ol.
Sağ ol Ali. Gözüm, biz sana çok teşekkür ederiz. Tabak şirketinin güzel armağanı da veririz sana.
Çok sağ ol. Memnunum tabaktan da sizden de.
Eyvallah. Sağ olasın gözüm. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Evet değerli ve aziz Türkmeneli televizyon izleyenleri, bugün de bir Mister Mikrofon programının sonuna erdik. Tabii ki burada sormuşyduk dedik. Tapmacamız hüt ilden neçe yumurta doğar? Hüt tane yumurta doğar işte. Bala doğar. Onun yanında sormuşyduk dedik. Pirinç nerede, pilav nerede? Tabii ki pirinç hele pişmeyip, pilav yani pişip. Bunu çoxumuz, insanlarımız çoxu bunu bilmir ama çoxu da var bilir bunu. Onun yanında güzel bir atasöz sorduk sorduk dedik.
Gülü seven tabii ki dikanına katlanı, yani bir iş sevdiği zaman zahmetliğine, ne bileyim derdine katlanacaksan, ilen o gülü seni oraya da seveceksin özün. Aynı zamanda tabak şirketin güzel armağanlarını dağıttık, insanlarımızı sevindirdik. Bugün mister Mikrofon bu kadar, gelen program görüşmek üzere. Eyvallah.